1 lira.
Ver. Bin. Şimdi in.
Ama neden?
İn lan in. O parayı o kadar.
Sen görürsün, ben seni dövdürteceğim.
Kime dövdürteceksin lan beni? He? Benim 5 tane abim var. 5 tane de üvey abim var. Annem şimdi 6. abime hamile. Defol git lan buradan.
Abingiler çok selam.
Aleyküm selam. Pincen mi lan? Kaç param var? Ver bakayım. Alpin. Ama bak pati yapmak, ön kaldırmak, çızıktırmak yok. Köşeden dön gel.